Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz paşam?
Tabii ki de Poppy Playtime. Tamam, yani yeni, yani yarışta tabii ki de dedim ama şimdi Poppy Playtime oynayacağız.
Evet, bu <laughs> Evet, Chapter one'dan başlayacağız arkadaşlar. Daha sonra Chapter one'ı bitirdikten sonra iki, üç, dört diye devam edeceğiz. Bakalım kaç partta bitirebileceğiz bunu.
Yani chapter bir.
Ee, tek bir partta bitirebilecek miyiz? Tek bir video mu olacak yoksa bir ikiye bölmemiz gerekecek mi bilmiyoruz. Çünkü oyunu daha önceden oynamadık. Bakalım nasıl bir e, oyun.
Aynen. Bir ara girdik de son anda vazgeçe vazgeçe kapattık.
Evet. Hadi bakalım.
Ben bu ekranı görmüşüm. Aa, bu geçme ya. Hayır.
You are about to see the most incredible doll ever invented.
Bunu tamamen izleyelim mi istiyorsun?
Bir anda korkunç bu
Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Evet.
Poppy Playtime!
Neydi bunun adı?
Poppy.
Poppy's as lovable as a real girl,
Poppy. Poppy bu mu?
Aynen bu.
and she talks like one, too.
Ha.
Hi, my name is
Arkadaşlar şimdi bir tane metal
Bunun oyun zamanı.
Poppy. I love you.
çıkartacaklar. Böyle slime gibi çıkacak.
Can you help me polish my shoes?
Slime gibi bir şey çıkacak.
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Ayakkabımı temizler misin? Evet dedim.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
Şimdi dediğim sahne biraz sonra gelir.
I'm a real girl, just like you.
Ben küçük çocuklar demişim.
What's the time?
Playtime!
And if you've ever wanted to see how all of the nation's favorite toys were created, Playtime Co.
Ya bu oyunun başladığı ilk sahnenin olduğu
Aynen.
is now
Ama
yer değil mi?
offering factory tours at just two ninety-nine a person.
bak aslında bu bebekler gerçek çocuk bebekleri.
An entire hour in the most magical toy factory on Earth.
Anladım.
What are you waiting for?
Nasıl çocuklardan yapılıyor?
Come visit the factory.
Bu Poppy'nin fabrikası mı burası?
Aynen.
Poppy.
Bak.
We can't.
Böyle böyle
Hmm, bir şeyler oluyor böyle. Korkutucu.
korkutucu şeyler oluyor. Ve Poppy Playtime normal oyun boyu falan çıktı diye biz de en son dayanamadık, bunu çekelim dedik.
Evet.
Burada da daha bitmedi. Söyleyeyim. Heh, tamamdır. Şimdi bu Poppy gülünden Poppy'yi kurtarmaya çalışacağız. Poppy'yi kurtarmaya çalışacağız.
Biraz yüzümüze ışık yaptım. Çok karanlık kaldı yüzümüz.
Ben şöyle.
Artık skip deyip geçiyorum. Bakalım.
Aynen.
Hı. Haydi bismillah.
Şimdi babam geliyor.
Hadi bakalım.
Haydi bismillah. Eldivenler nasıl şey oluyor biliyorum.
Ay, çok yavaş yürüyor. Ama şu an şeyimiz yok.
Aynen. Eldivenimiz yok.
Evet.
Bir ilk önce burayı açacağız. Nasıl? Burayı bir bas. Ha, evet.
E tuşuna basarsak. Hıh, Şimdi zengin oluyorum.
Şimdi buradan bak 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 üstteki trene bak, hatırlarsın aynı şey. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı.
Ha, o kapıdaki renk çıkış.
Yeşil, pembe, kırmızı, sarı.
Sarı kırmızı. Ne yapıyoruz?
Şimdi ilk önce bu kasetle eldivenin bir tanesini alacağız.
Aldım.
Başka bir eldivenin kırmızısı da vardı.
Bu, bu kaseti buraya koyacağız galiba.
Aynen. Şimdi bunu nasıl tanıtımını göreceğiz.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co.
Ben bunu değiştiriyorum. Ha, gördüğün ele bak, titriyordu.
Toy Factory. If you're seeing this, then you're
Ee,
Çok karanlık ya.
trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day.
nasıl karar? Ama böyle olmaz.
Böyle mi olmak zorunda?
So,
Tamam.
Aynen.
trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and
Oy, oyun iyicenin karanlık tarafı belli olması için böyle
Anladım.
excellent child care, we also pride ourselves on our security.
korkutucu oyunlarda genelde de karanlık karanlık alanlar olur ya.
Tamam.
For example, this facility is full of hidden motion triggers, which,
Bunu izleyecek miyiz şimdi?
Aynen izleyeceğiz.
once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities.
Ya da yok ya, boş boş ver. Tamam.
And
Bastım. Geçtim.
Tamam, şimdi eldiveni öğretmiyorum. Şimdi mavi eldiveni almamız lazım.
Anladım.
E, peki mi? Abi bir dakika, eğildin
Bu sağdan giriş var.
ama. Kalk.
Tamam.
Bekle. Şimdi
Bu ne?
kedi de ölü.
Oyuncak. Neydi?
Kırmızı. Yok bekle.
Yok, yeşil.
Yeşil.
Niye tıklayamıyoruz?
E'ye bak.
He. Yeşil. Pembe.
Pembe, sarı, kırmızı.
Evet.
Bunu gördük diye.
Hmm.
Heh. Aa, kaset.
Bu ne?
Tanıtımını anlatıyor. Onu görelim. Tanıtımını severim.
Haydi bir.
Ay.
Eldiven bu mu? Umut?
Evet.
Tamam, geçiyorum. Nasıl kullanacağımızı anlatıyor. Geçiyorum.
Bas. Heh.
Tamam. Şimdi açıldı.
Evet açıldı. Al bakalım onu.
Haydi bire. Diyor ki solda bas.
Evet.
Sol. Çık çık.
Kafamızı kopartabiliyor bu.
<clears throat>
Onu da söyleyecekti de sen yok tutuyorum tutuyorum.
Tamam, şu kapıdaki mavi ele dokunup oradan bence ilerleyelim. Ne dersin?
Hı hı. El de başka bir yerde.
Şu an tek elimiz var değil mi?
Aynen. Kameraya doğru tutuyorum kendimi. Bunlar da bu nasıl oldu diye sorarsanız Mavi. Kedi.
<laughs> Hadi bakalım.
Göbeğine dokununca pizza.
Bunun adı neydi?
Woogie Woogie, Woogie Woogie'ymiş ama aslında Woogie Woogie değil.
Woogie Woogie.
Küçük neydi? Yok, mavi. Mavi neydi? Mavi bir şeydi ama neydi? He, Mavi Cubuli. Aslında bunun ismi Mavi Cubuli'ymiş.
Ama başka birini koyduyuz.
Aynen. Biz
Bak bu iki el istiyor.
neyimiz Agi, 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 Agi.
Aa, burada bir el daha varmış.
Evet. Nerede? Ha ha. Bir dakika, anahtar düşecek.
Tamam dur bakalım, bırak.
Lan. <laughs> Bekle, bugün bugün oraya gel.
Nereye düştü anahtar?
Bak elinde ne var? Üst, üstte bak. Bak. Al onu. Aslında bugün bugün bile veriyor. Bak.
Aldım. Sarı. Muhtemelen bu.
Evet. Şimdi ne diyor? Şimdi burada elektrik bağlantısı en zor alan. Şimdi baba bu, bunu yapmak çok zor. Hayır, hayır ondan değil. Elini kullan.
Aa, elim kullanıyormuş lan.
Tamam bekle. Hayır öyle değil baba.
Nasıl?
Bekle, başka yere dön bir. Ha, evet bak şimdi şunlar elektrik paneli.
Ha, başka yerden mi?
Heh, şuraya bir elini bas. Heh, çek çek çek. Bak şimdi buradan elektriği aldım. Şimdi oradan öyle öyle değdirmen gerekiyor. Uzun uzun öyle değil baba. Hani şu direkler var ya. Uzun uzun direkler. Onlardan bahsediyorum.
Hani direkt başka yerden mi?
İlerle düz. Hani şunlar var ya, dokundu. Bak. Anladın mı?
Anladım. Bir saniye.
Hadi ilerle. Hayır hayır, kopmak üzere. Bak. Şimdi bugün bugün ne olacağını biliyorum ama söylemeyeyim. Tadı kaçmasın bilmeyenler arkadaşlarımız.
Bence de evet. Şimdi açtık biz burada elektriği verdik.
Aynen şimdi, şimdi şu kapıdan evet.
Geri çıkıyoruz.
Geri çık. Oğlum, şurada işte.
Aa, elektrik verdik, adam gitti. Neredesin lan?
Şimdi şimdi maviye şuraya bas gene. Belki bir şey olur gene.
Açıldı. Elektrik verince açılabildi tabii.
Aha.
Öbür kapılarda da vardı.
Hayır baba. Ya gitmemen gerekiyor.
Değil mi öbür kapılara?
Allah.
E, merak ettim ne vardı orada. Aha.
Bak eli geçti.
Ne o?
Eli geçti. Bugün eli geçti.
Ne yapalım?
E'ye bas, E'ye bas Allah'ım.
Oradan mı gideceğim?
Aynen. Şimdi ödünü patlayacak.
Burada da kapı var.
Hayır orası değil burası.
Şöyle. O neydi be?
Kork Korktun mu? Şimdi bugünün tadilat şeyine geliyoruz. Şimdi burada Şeyi toplayacağız. Böyle kaset gibi.
Kaset.
O, o kasetleri toplamayacağız.
Sarı bir kaset olması lazım.
Hayır, onları toplamayacağız baba.
Takıp izlemeyecek miyiz?
Onu toplamana hayır. Sadece böyle kasete benzeyen bir şeyler var.
Ama bak burada sarı kaset koyma yeri var.
Hayır, hayır, kare, kasete benzeyen diyorum. Kaset demiyorum. Al dediğim bu. Şimdi bunu al. Hayır, o değil, o mavi. Çek. Geri bas. Şimdi buradan maviye tak. E'ye basman yeter. E diyorum, E. E diyorum.
Taktım, bastım.
Heh, tamam. Şimdi böyle böyle kare kare bulmaya çalışacağız.
Diğerlerini de bulacağım.
O, o oradan gidilmiyor babişkom. <laughs> Bana yarış yere gidip aşağı, evet.
Aşağı iniyorum. Bak.
Şimdi şimdi o kare kare ba, ba bu sarılı şu cam gibi şeylerin oraya baksana, orada bir şey var.
Tamam, kırmızı aldım.
Orada bir şey var. Bekle, yukarıya bak. Şura, hayır orası değil. Burada Bugün bak bizi izliyor. Bak orada mavili bir şey var. Bugünün oradan bizi izliyor.
Yok.
Normalde izliyor bizi.
Şimdi kırmızıyı aldık.
Baba bir dakika, yeşil kare var. Hayır baba, baba onu boş ver, ilerle. Yeşil kare var.
Nerede?
Görmüyor musun? Orada bir tane parladı. Bak.
Evet. E nerede?
Oradan geçeceğiz.
Arkasına geçiyorum, yok. Çok saçma değil mi?
Oradan ilerleyeceğim. Bak. Ha.
Aa, gelince kayboluyor. Arkasında.
Evet işte ilerle. Hayır baba kaybolmuyor. Bak kaybolmuyor. Bak arkasında.
Tutabildiğim tek şey şu dinozor.
Yani oyuncak. O kadar sağlam falan diyor, diyorlardı şeyde. Kutu taşıyamıyor.
Aha bak burada.
Aynen sarı tane.
Bunun üzerine çıkacağız.
Bir dakika. Oradan uzat elini.
Tuttum. Aldım. Hepsini aldım.
Aldık.
Kapıyı da açtık.
Babacığım.
Şimdi sarı, sarı kaseti buraya takacağız.
Daha bekle. Hayır. Ha tamam bekle. O ne şey?
Burada muhtemelen bize bir şey anlatacak bak.
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
Bununla kırmızı eli alacağız.
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
Bu, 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 bu makine sayesinde.
No.
Kırmızı el aşağıya düştü.
Exactly. Nobody in this stupid company
Tamam mı baba?
Hmm.
knows what they're doing.
O yüzden bana anlatmasına gerek yok.
Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the
Tamam, sen biliyorsun.
Aynen.
Sen tabii videolarını izlediğin için.
Şimdi aynen ben çoktan hepsini biliyorum.
Şimdi bütün hepsini koy.
Biz nasıl olsa hepsini topladık.
Kırmızı, kırmızı, E, sarı, E ve yeşil. Şimdi bu kendi kendine gidip aşağıya atlayabilirsin baba.
Atlayabilirim. Hoba.
Çünkü, çünkü oradan kırmızı el çıkacak. Bak. Geri.
Aa, kırmızı el orada.
Bak alıyor. Evet, o kırmızı eldi. Bak.
Tabii bir dünya
Şey alalım.
aradık.
Bak. Ee, ben nasıl? E'ye bas, E'ye bas.
Aha.
Artık kırmızı da geldi.
Hoppa.
Hadi ikisini aynı anda.
Danger diyor. Burada girmeyin diyor, farkındasın değil mi Umut?
Şimdi girmek zorundayım.
<laughs>
Şey. Hmm.
Haydi biri.
Yanlardan bir şeyler düşecek. Ha, gene şey var.
Bu ne?
Kırmızı, kırmızı tane. Yok. Aa, bir dakika. Biri, bir tanesini bulmamız lazım. Orada iki yazıyor.
Buradan gidiş yok. Demiyorum.
Aynen, o zaman arkaya döndü. Arkana bak baba. Heh, oradan bir ilerle. Heh. Mavi cibili, mavi cibili, bizi dost olacak.
Buradan da gidiş yok.
Mavi cibili.
Birent.
Bire bas.
Bire bastım. Geldim.
Buradan gel.
Bu değil. Bak anladım.
Ha.
Buradan dolanacağım.
Ha bak şimdi değdi. Ve otomatik olarak.
Yol kendi gidiyor. Ben yapmıyorum şu an bir şey.
Aynen.
Raylı sistemi çalıştırdım. Ay çok karanlık.
Korku oyunları böyle. Oyuncak parçaları.
Şey mi rampa. Ne oluyor?
Oyuncak parçaları.
Ha.
Baksana oyuncak parçaları.
İniyor.
Buradan oyuncak yapıyor işte. Oyun, oyuncak yapıyor için ilk önce şunun elektrik bağlantısını yapacağız baba, dur. Elektrik bağlantısını yapmam lazım.
Ama elektrikçi miyiz, şeyci miyiz belli değil abi. Bu nedir böyle?
Hayır, oraya oyuncağı koyacağız.
Tamam. Bakıyoruz.
İşte oradan gidiyoruz, evet. Biz de abi.
Yemin ederim elektrikçiye geçtik ha. Ha, kırmızı kaset lazım.
Yok, pembe kaset.
Hı.
Orayı onu çek. O, o tutma alanından çek.
Ne oluyor? Bekliyoruz.
Aynen bekle. Ama makineler bile insan, çocuk. Orayı daha yerleştirmeyeceğiz. Kedi almamız. Şimdi buradan hızlıca kedi almamız. Yani kedi geldiği anda alacağız. Ona boş ver. Kedi, kedi ne olacak? Kedi.
Tamam, kediyi bekliyorum.
Bir bekliyor da başka yere bakma. Gözün orada olacak. Bak.
Kedi bu mu?
Hı hı bu. Ne? Bak. Hadi gözü kapalı onu fark ettin mi? Daha canlı arkadaş.
Evet. Bekliyor. Geliyor.
Aa. Ha, burada. Bak bak bekle, çabuk baba. Bak çabuk o borunun olduğu alana koş. Geliyor. Geldi mi? At gelsin. Bak şimdi oradan geliyor, görüyorsun. Arıyla kedinin birleştirilmiş. At gelsin. At. Kırmızı. Bir daha bak.
Aldım.
Şimdi oraya ekle. Eylem bak. Ondan sonra kapının yanına yaklaştığın anda koy. Peki ileride şimdi kapı önünde. Ha.
Kaçıyor.
Şimdi hayır bekle değil daha.
Gideyim mi?
Öleceğinden hayır oradan değil. Oradan hayır değil oradan. Al. Dediğim şey buydu. Şimdi kaç o makine baba. Koşmaya bak.
Basıyorum.
Oradan geçtim. Koş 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 koş. Koş yardır. Yaldıra yaldıra koş. Boş ver lan, arkana bakma. Mavi cibili. Mavi cibili. Arkana bakma diyorum ya.
E niye bakayım?
Sen gibi baba.
Bence
Bugi bugi yeme oluyor. Koş ver. Oradan. <laughs> Ya.
öldük.
Ya gel. Ben şimdi
Mission escape.
öldük.
Ah. Oh.
Ya da bu bu Poppy Playtime olsaydı ne olurdu? Kesin oradaki çalışanlardan oradaki canavarın olduğu alanı üretip yüksek insan korkunç korkunç şeyler yaptım.
Evet, öleceğim galiba. Hı.
Hı hı.
Aa, gelmedi mi? Baba oyunun az önce lag yaptı. Ha şimdi geliyor. Koş koş. Koşmaya bak. Bütün gücünden koş. Böyle sanki bir şey yumruk atmışsın da böyle. Kassın ya böyle bir şey. Bunun kadar güçlü. Ha bak. Koş. Ben de yürüyorum bak. Oradan değil. Oradan.
Şimdi
Oradan. Ay geliyor oradan değil. Kapının açılmasını bekle. Koş koş. Bak koşmaya basıp tut. Basıp tut. Bütün gücünle.
basılı tutuyorum şu an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an koşar modda. Benim koşar modda.
Baba. Nerede? Tut bir eliyle. Öbürü.
Öbürüyle çekme Umut.
Tamamdır. Bitti.
Oh.
Boş ver. Şimdi o, oradaki Poppy'yi kurtarmaya gideceğim.
Kapıyı kurtarmaya gideceğiz.
Tamamdır. Onu izlemeye gerek yok. Tek düşsün ölsün yani.
Tamam. Bence de. Nereden gidiyoruz?
Poppy Playtime bu sırada oradan değil.
Buradan değil.
Hayır, oradan. Gene labirente döndük. Labirent gibi.
Nereden?
Hayır, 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 oradan değil.
Buradan mı? Burada ne var?
Oradan değil.
Ya bir şey.
Gri kaset var lan.
Ya almadık hiçbir yerden gri kaset, izleyemedik. Boş ver, izlemeyelim.
Allah boş ver.
Bence biz buraya girelim.
Belki bugün nereye düştüğünü falan öğrenir.
Hop.
Zaten ben room, no falan yok.
Ne yapıyoruz?
Şimdi ilerle.
Yardır bakalım.
No, no,
Yardır, yardır, yardır.
no.
Geldi. Ne yapıyoruz?
Bunu aç.
Ne oldu?
Tamamdır. Oyun bitti.
Nasıl?
Evet.
Bitti.
Bu kadar mıydı?
Aynen.
Onun sonu mu geldi?
Aynen bitti oyun. Al. E, X'e bir basıp tut baba.
Vay.
Belki X'e basıp tut bir. Ki belki devam eder.
Bakalım ne oluyoruz? Bitti. Tabii oymuş. Çok basit.
Ya ben sana diyorum.
Bitirdik oyunu. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Vallahi eğlenceliydi çok.
Evet, <laughs> eğlenceli de korktuk bir yerle bazı yerlerde.
<laughs>
Muhtemelen tabii ki şu an yaklaşık bir saatlik video olmuş. Ee, sizler bir yirmi yirmi beş dakikalık kısmını göreceksiniz.
Aynen öyle öyle.
Arada gerçekten saçmaladığımız yerlerde oldu ama çok eğlendik biz. Umarım siz de eğlenirsiniz izlerken. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Ve baba bay bay diye.
Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.